İlerleyen videolarımızda ise diğer ilçelerini daha iyi tanıyıp tarihine daha iyi bakacağız arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Tuzluca'nın eski adı Kulp'tur. Tuzluca ilin batısında yer almaktadır. Yeryüzü şekilleri bakımında dağlar çoğunluktadır. Suyunun bol ve lezzetli olması, her türlü sebze ve meyvenin yetişebilmesi bölgeye ayrı bir önem katmaktadır. İlçeye bağlı 81 tane köy bulunmaktadır. Türkiye'ye İran, Azerbaycan ve Ermenistan'a bağlanan karayolu Tuzluca'dan geçer. Yaklaşık 1254 kilometre karelik bir alana sahip ilçe, Iğdır il topraklarının yaklaşık %35.4'ünü oluşturmaktadır. Tuzluca ilçesine bağlı 81 köy yerleşmesi bulunurken yine bu köylere bağlı olarak 19 mahalle bulunmaktadır. İlçe göç veren bir konumdadır. Yaz aylarında il dışına giden Tuzlucalılar yayla tatili için gelirler. Uzun yıllar Rus ve kısa süreliğine Ermeni egemenliği altında kalan bu ilçe 1920 yılında tekrar ana vatana katılmıştır. Yörenin nüfusu ile ilgili ilk bilgiler Rus işgali döneminde yapılan sayımlardan edinilen bilgilerdir. Bu sayım 1908 tarihinde yapılmıştır. Bu sayımda Tuzluca ilçesinde sadece erkek nüfus sayılmış ve ilçedeki erkek nüfus sayısı 25.520 kişiden oluşmaktaydı. Bu sayı kadar da kadın nüfusunun olduğu düşünüldüğünde yörenin bu yıllarda ne kadar canlı ve kalabalık olduğu kanısına varılabilir. Sonraki yıllarda Cumhuriyet dönemiyle birlikte 1927 yılında yapılan nüfus sayımının nüfusunun 10.527 kadara indiği görülür. Bu dönemde nüfusun azalmasında Ermeni çetelerin yörede yaptığı katliamın etkisi vardır. Örneğin 2 Temmuz 1920'de Ermeni çeteleri Tuzluca ahalisine 300 kişiyi seçerek katletmişlerdi. Kazım Karabekir 8 Temmuz 1919 tarihli telgrafla Hasankale'de bulunan Erzurum İngiliz Kaymakamı Rawlinson'a köyde Ermenilerin Müslümanlara karşı yaptığı katliamı bildirmiştir. Bu yıllardan sonra insanlar toparlamış, hızlı bir gelişme sağlanmış ve nitekim 1950, 1960 ve 1970 yıllarında Tuzluca ilçe merkezinden başka Ali Köse, Gaziler, Güzeldere, Güllüce, İnce, Üçkaya gibi köy merkezleri oluşmuş. Bu merkez köyler etrafındaki köyler için birer ekonomik, ticaret, sağlık, eğitim merkezleri olmuşlardır. Yine bu dönemde Iğdır'da, Tuzluca'da satılan eşyaların çoğunluğunu bu köylerde bulmak mümkündü. 1960 yılında 24.137 kişi olan yöre nüfusunun 1980 yılında 33.297 kişiye çıkmış ve çeşitli sebeplerden dolayı 2000 yılında 25.954 kişiye inmiştir. Ve nüfus sürekli bir şekilde azalma içerisindedir. Ekonomi tarımdan çok hayvancılık, madencilik ve yaylacılığa dayanmaktadır. Tuzluca'da Iğdır'ın meşhur kayısısı ile beraber değişik meyve ve sebzelerin tarımı yapılır.
Tuzluca'nın güneyinde Ağrı ili ile arasında sınır oluşturan dağlık kuşak üzerinde Aslanlı, Kırahtin, Hıdık, Güllük, Yassıbulak, Kızıl Ziyaret, Guh, Davul, Mirgemi, Barbaro, Sinek Yaylası gibi birçok yayla bulunmaktadır. Bütün bu yaylalar yaz mevsimi boyunca yeşil çayırlıkların bulunduğu geniş otlaklardan oluşmaktadır. Açık, berraksı havası ve su kaynaklarının fazla olduğu bu alanlar hayvancılık faaliyetleri için çok cazip imkanlar sunmaktadır. Peki ya Tuzluca'da ulaşım nasıl gerçekleşir? Tuzluca ilçesinin bulunduğu alan ulaşım sistemi açısından çok önemli bir konuma sahiptir. Ülkemizin üç ülkeyi birden ortak sınırı olan Iğdır ilinin diğer il ve bölgelere karayolu bağlantısı Tuzluca üzerinden geçmektedir. Bunun yanında Kars ilini Ağrı iline bağlayan en kısa karayolu bağlantısı yine Kars üzerinden Karadeniz limanları ile İran'a, Azerbaycan'a olan karayolu bağlantısı buradan geçmektedir. Tuz mağaraları ve Tuz Terapi Merkezi nerededir? Tuzluca ilçesinde bulunmaktadır. 55 dönümlük bir araziyi kaplamaktadır. Türkiye'nin 100 yıllık tuz ihtiyacını karşılayacak kapasitededir. Tünellerde bulunan havanın birçok solunum yolu hastalığına iyi geldiği bilinmektedir. Günlük 60 ton tuz üretilmekte ancak tam kapasiteyle çalışırsa 200 ton tuz da üretilebilmektedir. Milattan sonra 15. yüzyılda İspanyol elçi Ruy González de Glavia tuz mağaraları hakkında seyahatnamesinde şöyle anlatmaktadır. Mayıs 1404'te tekrar Aras Nehri kıyısında ilerlemeye devam ettik. Yol bozuk ve birçok yeri dimdik idi. Ertesi gün yine bir köyde kaldık. Buradan dağın tepesine kurulmuş bir kale vardı. Dağ, taş ve tuz kayalarıyla kaplıydı. Civar köylerden gelenler buradan tuz alıp yemeklerinde kullanıyormuş şeklinde yazmıştır. Iğdır Valiliği, Iğdır Üniversitesi, Iğdır İl Özel İdaresi, Tuzluca Kaymakamlığı ile Serhat Kalkınma Ajansı'nın destek ve katkılarıyla hayata geçirilen Tuz Terapi Merkezi projesi tamamlanarak vatandaşların hizmetine sunuldu. Sağlık turizmine kazandırılması için başlatılan projenin hayata geçirilmesiyle birlikte vatandaşlar 12 dönümlük alana kurulan Tuz Terapi Merkezi'ne büyük ilgi gösterdi. Bu projeyle zatürre, astım, bronşit, sedef hastalığı, öksürük, soğuk algınlığı, orta kulak iltihabı, üst ve alt solunum yolu enfeksiyonları, nezle, KOAH, uyku bozuklukları, depresyon, cilt hastalıkları ve sinüzit gibi hastalıkların tedavi edilmesi hedefleniyor. Ayrıca Tuz Terapi Merkezi ziyaretçilerine haftanın 6 günü açık olacak şekilde hizmet verecek. Girişler şehit ve gazi yakınları için ücretsiz olurken öğrenciler için 5 TL, yetişkinler için de 10 TL olarak belirlendi.
Hepinizin Iğdır'dan baktığında gördüğü ve belki de birçoğunuzun ismini bilmediği dağdan bahsedelim. Tekelti Dağı. Tekelti Dağı, Tuzluca sınırları içerisinde bulunan, yüksekliği 2560 metre olan bir dağdır. Türkiye'deki ender kayalardan biridir. Dik kaya tırmanışı için ideal bir dağdır. Dünyanın en büyük ikinci dağı olan K2 Dağı'na benzetilmektedir ve dağcıların bu dağa çok büyük bir ilgisi vardır. Birçok dağcı ise Tekelti Dağı'na tırmanış düzenlemektedir. Tuzlucalılar için manevi bir değere sahip Tekelti Dağı, Tuzluca Belediyesi'nin logosunda da yer almaktadır. Videomuzu sonuna kadar izlediyseniz sabrınız için teşekkürlerimizi iletir ve kanalımızın büyümesi için abone olmanızı temenni ederiz. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederiz. Hayırlı günler dileriz.